Selam dostlar. Bugün biz iş çıkışı, işten çıktık, Tarsus Karavan Park'a geldik. Yani gezelim, sizleri bilgilendirmek için bir video çekelim, bir iki fotoğraf çekelim diye geldik ama bir de görelim. Ne görelim? Fatma Hocam.
<laughs>
<laughs> Fatma Hocam gelmiş buralara kadar Antalya'dan.
Eyvallah.
Karavan da almışlar.
Karavancı olmuşlar.
Karavancı olmuşlar. Şimdi biz de çok tabii mutlu olduk onları görünce.
Aynen.
Sohbet ederken hadi gelin dedik, şu karavanı bir çekelim. Mega karavan almışlar. Ulu modeli. Değil mi Fatma Hocam?
Ulu modeli Konya'dan aldık aynen.
Fatma Hocam şimdi bize karavanı tanıtacak. Ama öncesinde ben Fatma Hocam'a sormak istiyorum. Fatma Hocam, bu karavan sevdası nereden geldi? Nasıl başladı?
Şimdi çocukluktan beri var. Daha önce motokaravan da kullandık.
Evet.
Fakat biliyorsunuz pandemiyle birlikte herkeste olduğu gibi biz de tekrar depreşti.
Evet.
Ve dedik ki bir tane çekme karavan alalım. Çünkü araç da lazım oluyor günlük hayatta. Öyle bir karavan sahibi olduk.
Aa, çok güzel. Siz de bu hayata başladınız.
Aynen. Başladık. Çok da keyifli.
Tarsus Karavan Park'a geldiniz. Nasıl buldunuz?
Aynen. Valla sormasaydın da ben bir yarım saat konuşabilirim. Her belediyenin örnek alması gereken bir yer. Yani senin de çok emeğin varmış duydum.
Evet, uğraştık biraz.
Yani duşu, tuvaleti, mutfağı her şey tertemiz, çok güzel, çok sakin. Bahçesi falan çok harika. Görevlisi var, ilgileniyor. Ya muhteşem. Yan tarafta restoran var. Şelale Aynen aynen.
Manzaralı kamp alanı arkadaşlar. Biz <laughs> evet, çarşı çok yakın.
Çarşı ayağının dibinde zaten. Hani Tarsus'u zaten biliyoruz.
Alışveriş yerleri.
Ama hani ne bileyim ben çok çok mutlu oldum yani.
Şurada fırın var mesela, çok yakın. <laughs>
Hatta bir gün kalacaktık, 3 gün kalmaya karar verdik.
Çok güzel. Zaten 3 güne kadar ücretsiz.
Zaten 3 günmüş sınır. <laughs> Aynen.
Hani sonrasında kalayım parasını vereyim deseniz hayır, öyle bir şey yok.
Aynen. Öyle bir şey yok. Aynen.
Bir ay içerisinde 3 gün arkadaşlar.
Hı hı.
Biz geldik. Bir de ne görelim? Bulaşık makinesi konulmuş. Çamaşır makinesi konulmuş.
Aynen. Aynen. Aynen.
Tuvaletler güzelleştirilmiş.
Çok iyi. Aynen.
Güvenlik kulübesi yapılmış.
Aynen. Görevli de bütün gün burada. Hep soruyorlar. Ara ara gelip soruyorlar. Bir ihtiyacınız var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Evet.
Hani zaten her şeyin var ama yine de onu sormaları bile yeterli yani.
Evet. Bu arada arkadaşlar 3 gün ücretsiz elektrik, su, tuvalet, WC her türlü imkan var ve tamamen ücretsiz.
Bence yani.
Bu konuda Başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Fatma Hocam, karavana başlayalım o zaman tanıtmaya.
Aynen. Hadi bakalım. Oldu.
Şöyle.
Okey. Karavanımızı anlatıyorum. Konya'dan aldık. Ulu model 390 mega karavanı. Çekme karavanı. Şimdi ön taraftan başlayayım arkadaşlar. Ulu modelde şurası cam oluyor. Fakat ortası açılıyor. Panoramik gibi biraz orası yukarısı. Ondan sonra bütün camlar bu şekilde açılıyor. Bu öndeki çanta klasik siyah çanta oluyor normalde. Biz fiberini seçtik. Hem daha geniş, içerisi bayağı ferah. Yani her bir şeyinizi koyabiliyorsunuz. Büyük tüp de koyabiliyorsunuz. Biz bu turumuzda büyük tüp almadık. Ve bastonun bidonu da diyeyim.
Deposu, yakıt deposu.
Ha, yakıt deposu da orada.
Evet.
Ondan sonra bu tarafa gelirseniz elektrik, dışarıdan elektrik girişimiz.
220 bağlantısı.
Aynen 220 bağlantısı.
Yine dediğimiz gibi camlar bu şekilde açılıyor. Bizim her iki tarafta da bagaj kapağımız var. Standardında tek tarafta var. Bizimkini yanlış tarafa açmışlardı sağ olsunlar.
Evet.
Biz de dedik o zaman öbür tarafa da açın, açtılar. Bizde iki tane oldu. Biraz daha orijinal oldu yani.
Evet, güzel oldu.
Şimdi bir şey söyleyebilirim ama buzdolabı menfezi yoktu. Bunu kendimiz açtırdık. Ayrıyetten bir de havalandırma taktık. Çünkü invertörden falan hani ısınma mısınma oluyormuş. Bu şalterle çalışıyor.
Ha, elektrik tesisatı burada.
Aynen elektrik tesisatı, ondan sonra aküler vesaire, invertör hepsi burada.
Tamam. Evet.
Ondan sonra dediğim gibi bu menfezi biz açtırdık. Bu şofben çıkışımız.
Aydınlatma.
Aydınlatmaları biz taktık.
Evet.
Uyarıcı bu banyomuzun camı. Ondan sonra arkaya da bu da normalinde yok. Biz buraya arkaya da bir tane cam açtırdık. Sebebini içine girince anlayacağız şimdi.
Evet.
Evet, biz kedimizle, köpeğimizle seyahat eden bir aileyiz. Cleo'muz ve Cipsimiz.
Cleo ve Cipsi.
Evet, biraz ürkektir kedimiz. Karşıda gördüğünüz mumlu modelimiz duşakabinimiz oluyor. Aynen öyle güzel bir desen seçtik. Mega karavanda genelde bu oluyor. Gezmek lazımmış. Peki bu da diğer taraftaki camımız. Yine aynı büyüklükte. Yan bagajımızın bir tanesi. Bu bagaj diğer tarafa kadar açılıyor. Yani komple burayı kullanabiliyoruz. Burası su girişimiz. Buradan 100 litrelik depomuz var. Temiz su deposu. Oradan doldurabiliyoruz. Ondan sonra içeriki tarafa gidersek bir de orayı anlatacağım size.
Burada bir tentemiz var. Torba tenti. Bu da opsiyoneldi sanırım.
Aynen torba tenti. Opsiyonel aynen isteyene verebiliyorlardı.
Evet.
Biz de aldık.
Evet.
Yani biraz zahmetli ama yine de öyle çok zor değil yani. Açabiliyorsun. Gayet de güzel. Kurulumu kolay.
Gez marka. Gez çadır.
Gölge yapıyor. Aynen.
Evet. Hadi Fatma Hocam bir de bize içeriği tanıtın o zaman.
Haydi gidelim.
Peki.
Evet arkadaşlar, şimdi karavanın içini tanıtıyoruz sizlere. Bizim yatağımız masaya dönüşmüyor. Yani masalı oturma grubu olmuyor. Biz bunu özel yaptırdık. 2 metreye 1,60 boyunda bir yatağımız var. Yani dev gibi. Aynı ev konforunda. Ondan sonra burada panoramik camımız var. Perdeyi açtığın zaman çok güzel yıldızları izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra burada elbise dolabımız var. Standart her karavanda olduğu gibi. Bu aşağıda 90 litre buzdolabımız var. Yine aşağıda dolaplarımız var. Ve bastomuzun çıkışı var. Bu aşağı tarafta görünüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Aynen. Ondan sonra mutfak kısmımız zaten
Peki Fatma Hocam buzdolabını 12 volt mu kullanıyorsunuz?
yok, 220 kullanıyoruz.
220 mi? İnvertör aracılığıyla.
İnvertörle birlikte kullanıyoruz.
Peki.
Şimdiye kadar bir sıkıntı çekmedik. Dışarıdan hiç elektrik almadık. Ama iki tane güneş panelimiz var.
İki tane güneş paneliniz var.
İki tane akümüz var.
Akünüz. İki tane 100'erden 200 amper.
O şekilde. Aynen 200 amperden.
Tamamdır.
2000'lik de invertör var yanılmıyorsam.
Evet.
Bu da normal klasik dolaplarımız. İşte herkesin yaptığı gibi biz de kilitler taktık buraya.
Tabii açılmaması için.
İki göz ocağımız, lavabomuz. Aşağıda dolaplarımız var.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra yine bazı karavanlarda var, bazılarında yok. Şu şekilde yana aynen tezgahımız yine var.
Katlanır tezgah.
Ondan sonra daha yine orijinal bir şeyimiz var. Ben şöyle geçeyim.
Şöyle yer değiştirelim Fatma Hocam'la.
Diğer karavanlarda olmayan, hani şu oturma köşesini yine görüyorsunuz muhtemelen. Mega karavanda genelde böyle yapmıyorlar da biz oraya şunu da kendimiz yaptık. Şu şekilde bir aynen hani yağmurda, soğukta, ne bileyim hani dışarıda oturmadığımız zaman bu şekilde aynı oturmalı dönüşüyor.
Bir masa düzeni. İçeride oturmalık. Burası yatağa dönüşmüyor. Dönüşüyor mu?
Burası da tek kişilik yatak olabiliyor.
Ha, çok güzel.
Hı. Hani bizim pek ihtiyacımız yok ama yine de dönüşebiliyor. Bunu çok kolayca buradan iki tane pin bastırarak kapatabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi oturma köşemiz var. Bir tanesinin altında kedimiz yatıyor. <laughs> Burası da banyomuz.
Evet.
İçerisinde şofbenimiz var. Kasetli tuvalet.
Şofbeniniz 220 mi? Gazlı şofbenli.
Gazlı şofben kullanıyoruz.
Gazlı şofben çok güzel.
Daha kullanmadık ama kullanacağız.
Evet. Evet.
Burada da sunroofumuz var. Tek mi diyorsunuz? Tekimiz var.
Peki, sunroof. Evet.
Aynen şu şekilde yine. Bütün camlarda sineklik ve perdelik var. Güneşlik var.
Evet Fatma Hocam.
Sanırım bu şekilde her yerde işte 220 girişlerimiz var.
Girişleriniz var.
Bir de biz kendimiz ne yaptık? İşte şu cepleri biz her yere taktık. Burada var. İşte yatağın köşesinde var.
Evet.
Bu dolabın köşesinde var.
Tabii kullanıma göre kişiselleştirdiniz.
Kullanıma göre aynen. Öyle şeyler yaptık.
Tamam Fatma Hocam. Çok güzel. <laughs> Güzel günlerde kullanın.
Çok bile anlattım galiba.
<laughs> Güzel günlerde kullanın.
<laughs> Oldu. İsteyen herkes inşallah bir gün alır.
Evet. Marka önemli değil arkadaşlar. Önemli olan bu hayatı yaşayabilmek.
Aynen. Kesinlikle.
Bunlar bir araç sonuçta.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Amaç değil. O yüzden araçları alıp gezebilirsiniz.
Aynen. Ucuzdan başlayın. Ha, paranız varsa tabii ki biraz daha iyisini alın. Çünkü bizim gibi sonradan tamir falan ettirmek, tekrar bakım yaptırmak gerekiyor.
Evet.
Ama bir şekilde alın ya.
Tamir yaptırmak gerektiğinde de her yerde bir usta bulamıyorsunuz. Bunu da bir göz ardı etmemek lazım.
Bak onu iyi dedin. Aynen onu iyi dedin. Yani biz yine Barbaros Karavan, yeni karavan yapan bir arkadaş bulduk Ankara'da, Antalya'da özür dilerim.
Evet.
O arkadaş bir iki bir şeyimizi eksiğimizi yaptık. Mutluyuz yani inşallah.
İşte karavanı alırken bir bilene mutlaka danışılmalı bence.
Size danışsaydık iyi olurdu.
<laughs> Yani şöyle hani en azından nerede ne olması gerektiğine fikir üretmede ya da bir tadilat gerektiğinde nasıl yapması, nasıl olması gerektiği konusunda paslaşmak güzel olur.
<laughs> Doğru. Aynen. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı. Tabii ki. Aynen. Kesinlikle. Danışmak evet her zaman iyi.
<laughs>
Biz sonradan sonradan öğrendik ama yine de mutluyuz karavan aldığımıza.
<laughs>
Hele Tarsus'a gelip bu karavan kampında kaldığımıza daha çok mutluyuz.
Güle güle kullanın. Çok teşekkür ederiz. Beğendiğinize çok sevindik.
Evet.
Çok teşekkürler Fatma Hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Rica ederim. Hadi inşallah. Bay bay.